Herkese selamlar arkadaşlar. Ben Berkay. Bu videoda sizlerle beraber Fenerbahçe'nin yeni sezon forması çıktı ve ona bakacağız. Neden bakıyoruz? Bir kardeşimiz ısrarla son iki videoya "Abi lütfen Fenerbahçe'nin formasını puanla. Abi lütfen Fenerbahçe'nin yeni sezon formasını puanla" deyince biz de dedik ki tabii ki de bakalım beğenecek miyiz, puanlayalım. Çok da uzatmayalım. Hadi arkadaşlar geçelim ama siz de bir like atıp kanala abone olursanız çok sevinirim. Öpüyorum sizleri. Haydi başlıyoruz. Evet. Siz şimdi iki görseli de göreceksiniz. Ben iki görsel buldum. Bunlar çıkacak arkadaşlar ve paylaşıldı. Paylaşıldı derken kulüp paylaşmadı da çok güvenilir Yağız Sabuncuoğlu paylaştı. <laughs> Ailemizden çok güveniyoruz. Arkadaşlar ben formayı beğendim. Neden beğendiğimi de söyleyeceğim. Eleştireceğim nokta da olacak. Sonra da puanlayacağız zaten. Başka formalara bakmayacağız. Diğer formaları zaten önceki videolarda baktık. Onlara bakabilirsiniz kanalım. Bulabilirsiniz. Puanladığımız videolar var. Diğer formaları, diğer üç büyükleri. Şimdi nesini beğendiğimi söyleyeyim önce. Sarı lacivert, sarı ne lan?
Modou Lo Musadin.
Sarı lacivert güzel olmuş ama sarılar daha ağırlıklı ya. Ben sarı ağırlıklı olunca beğeniyorum. Yani güzel, gözüme hoş geldi. Şu kenarların sarı olması daha güzel. Bence şu alt kısmı çok hoş. Kollar zaten sarı. Üstten bakınca da yani yaka lacivert. Yaka da burada değişik bitiyor. Güzel, fena değil. Tek eleştirebileceğim şey bu formada. Ya arkadaş bu çubuklu forma ya hani. Kaç çubuk var?
Va! Dolandırıldım la! Va! Para gitti la!
Bir sayın. Allah rızası için. Şuradan bir sayın ya. Şu kenarda var. Ortadan bir tane şerit geçiyor kocaman ama şu kadar bir şey bak. Şu kadar bir şey, abartmıyorum. Forma çıktığında aldığımızda hesaplayın. Bu kadar en az. Benim gözüm yanılmaz kolay kolay. Ortadan bir tane kocaman geçiyor. E hani Fener bizim çubuklu forma abi. Meşhur çubuklu forma çubuklu olur. En kötü 3-4 tane çubuk olması lazım hani böyle ince ince. Çok kalın. Göz alışıyor mu? Alışıyor. Ama o çubukları eleştirebilirim. Onun dışında güzel. Ha, daha güzel tasarımlar vardı benim sosyal medyada. Böyle sayfaların paylaştığı konsept falan oluyor ya, böyle konsept formalar falan. Sarı lacivert çubuklu. Çok güzel çubuklular paylaşanlar oldu böyle ince ince çubuklu, böyle kollarda çubuk falan oluyor böyle. Kolların şu kenarları beyaz yapmışlar. Yaka beyaz. Geri kalan sarı lacivert çubuklu. Çok güzel abi. Bu da çok güzel. Ama çubuklu değil gibi. Biraz daha zorlasalar. Şu iki tane kenardaki şeyleri kaldır. Parçalı olacak neredeyse değil mi? Bu formaları yaparken neyden ilham alıyorlar acaba? Bak kötü demiyorum. Sade eleştiri. Güzel mi? Güzel. Arkasını bilmiyorum. Arkadaşlar yalan söylemeyeyim. Arkadan bir görüntüsünü görmedim. Arkasını da görmem lazım. Arkasında sanırım. He, bak şu görüntüde alt kısmını biraz anlarsınız. Arkasında da herhalde ortada şöyle bir siyah, lacivert çubuk inecek gibi. Tam ortasında.
İlginç. Nasıl durur bilmiyorum. Arkasını şu an bir kafamda canlandırdım. Lan ben bunun arkasında şey yazıyor lan, görmüştüm. Fenerol mu yazıyordu? Bir şey yazıyordu. Fener bir şey yazıyordu. Ama o görüntü nerede bilmiyorum arkadaşlar. Bulabilirsem koyarım şuraları bir yere, bulamazsam yapacak bir şey yok. Puanlayayım. Puanlamaya geçeyim. Bence güzel. Çubukları ne kadar eleştirsem de sarı ağırlıklı olduğu için Fenerbahçe forması sonuçta arkadaşlar. Güzel duruyor, hoş duruyor. Ben bir ara böyle lacivertler hani işte yok mor gibi olacak. Mor değil de değişik eflatun mu? Ha, sarılar daha böyle turuncu gibi olacak falan diyorlardı. Eyvah demiştim. Nasıl bir forma olur öyle demiştim. Bu sarı bu lacivert okeyiz. <laughs> En azından renklere dokunmamışlar. Tasarım sizce nasıl? Siz de yorumlayın, puanlayın, yorumları yazın. Ben buna 7 veririm. 8-9 vermem. 2020-21 sezondaki forma bence çok daha iyiydi. 21-22 de çok daha iyiydi benim gözümde bu formaya göre. Çünkü abi o asıl çubukluydu, hatırlayın 21-22. Şuraya bu yere koyarım. Onda o da var bende. Beyaz çubuk, beyaz izler var. Sarı lacivertin arasında beyaz çubuklar geçiyor. Çok güzeldi o forma. Onunla bunu kıyaslamam bile. Ama 7 de veririm. 10'a 9-10 veririm net. Buna 7 veririm. Güzel bir forma. Bakalım kaç parayla çıkacak bir bilgim yok. Çok uçuk rakamlar söylüyorlar. İnşallah öyle olmaz. Bilmiyorum tabii kaçta çıkar. Çok beğendim. Çubuklar dışında eleştireceğim bir nokta yok. Bak sarının şu kenarlarla birleşmesi çok güzel. Kolların direkt sarı olması çok güzel. Lacivert olsa da bu arada olurmuş ha. Bu arada kollar lacivert olsaydı. Ulan renklerin yerini değiştir daha mı güzel olur ha? Ne diyorsunuz? Lacivertle sarının renkleri değiştir. Kol lacivert, hemen dibinde sarı. Lacivert, sarı, lacivert. Bilmiyorum, bilemedim. Güzel ama kötü değil. Siz bu formaya kaç puan veriyorsunuz? Kardeşim sen de izlediysen bu videoyu <laughs> beğen bak, her videoya abi Fenerbahçe formasını puanla diye yazdın. Biz de puanladık. Umarım videoda hoşunuza gider. Kendinize dikkat edin. Görüşmek üzere. Bay bay.